Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Bu videoda sizlere Volkswagen Polo altı R aracımın silecek suyu arızasını nasıl çok ucuza tamir ettiğimi anlattığım bir video hazırladım. Umarım sizlere faydası olur. Aracımın silecek suyu fıskiyesinin çalışmadığını gördüğümde ilk olarak servise gittim. Serviste arızanın çeşidine göre iki bin liraya kadar bir masraf olabileceğini söylediler bana. Daha sonra teşekkür ederek oradan ayrıldım. Sonrasında internette yaptığım araştırmalar sonucunda bu arızanın neredeyse sadece iki buçuk liraya mal olacak bir elektrik sigortası değişimiyle halledilebileceğini gördüm. Oto elektrik sigortalarını herhangi bir elektronikçiden ya da oto elektrik işi yapan bir satıcıdan alabilirsiniz. Fiyatları beş lira ile iki buçuk lira arasında değişebiliyor ve bunların genelde iki çeşidi oluyor. En azından benim aracımda böyleydi. Büyük tip ve küçük tip bıçak sigorta olarak geçiyor isimleri. Volkswagen Polo altı R araçların sigorta kutusu direksiyonun hemen altında bulunuyor. Sigorta kutusunun kapağını açmak da gerçekten çok kolay. Sağ tarafta bulunan tırnağından tutup çektiğinizde kapak hemen açılıyor. Gördüğünüz gibi burada pek çok sigorta bulunuyor. Bunlardan sağ tarafta bulunanlar büyük tip, sol tarafta bulunanlar ise küçük tip sigortalar. Yaptığım araştırmalarda benim aracımdaki fıskiye suyu sigortasının sol en altta bulunan yedi buçuk amperlik sigorta olduğunu gördüm. Bu sigortaları değiştirmek istediğinizde mutlaka yanınızda bir cımbız bulunsun. Elle çıkarmak oldukça zor çünkü. Daha sonra cımbızla yedi buçuk amperlik bir sigortayı çıkarıp baktığımda sigorta telinin yandığını ve bozulduğunu gördüm. Bunun yerine aldığım yenisini taktığım zaman fıskiye motorumun çok güzel bir şekilde çalıştığına şahit oldum. Ve bu şekilde de iki bin lira gibi bir masraftan kurtulmuş oldum iki buçuk lira vererek. Elbette bunun dışında pek çok arıza olabilir. Fıskiye motorunuz gerçekten bozulabilir. Ayrıca içeride bir röle olduğu da söyleniyor. Bu röle de bozulabilir. Benim şansıma sadece sigortanın bozulmasıyla çok ucuza bir şekilde bu arızadan kurtulmuş oldum. Umarım bu videonun sizlere bir faydası olur arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, paylaşarak abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşene kadar sağlık ve mutlulukla kalın.